Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz üzere ben ütüyle başlıyorum güne. Yani güne denebilir. Saat birazcık gecikti ama olsun. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar ben Ankara'ya gidiyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ankara'ya gidiyorum kızımla beraber. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ankara'daki arkadaşlarımızın yanına gideceğiz. Orada kalacağız. Orada dört beş tane kapım var benim. dört beş tane arkadaşım var. Ee, Yıldız, Sibel, Gülsüm, Naide Beypazarı'nda. Naide orada değil. Yani üç tanesi, üç tanesi yanlış gösterdim. Üç tanesi Eskişehir'den, ilk görev yerimizden arkadaşımız. O kadar güzel bir arkadaşlık, o kadar güzel bir bağ kurduk ki onlarla. Yani bir arada ne kadar kaldık? iki üç sene bir arada kaldık. iki, iki sene falan görüştüm ben muhtemelen onlarla. Ama çok güzel bir arkadaşlığımız vardı. Gerçekten o kadar güzeldi ki arkadaşlığımız. Sonrasında her birimiz farklı illere, doğu görevine gittik. Şu ütümün de suyunu doldurayım. Yıldızlar Diyarbakır'a, biz Siirt'e, Sibeller de e, Mardin'e, Gülsümler de Iğdır'a gitti. Her birimiz bir tarafa dağıldık. Naideler de Iğdır'a gitti. Biz şimdi Siirt'ten Ordu'ya gelip giderken Yıldızlara uğruyorduk mutlaka Diyarbakır'da oldukları için, yol üstü oldukları için. Onlar da bize bir Kurban Bayramı'nda gelmişlerdi. Sonracığıma onlar hepsi böyle Ankara'da toplandılar. Bir Yıldızlar e, Doğu dönüşü Diyarbakır'da, Diyarbakır dönüşü Trabzon'a tercih dışı çıktı. <laughs> Hani Ordu'ya yakın oldular. Onlara da gittik. E, bir, bir kere gittik. E, buluştuk orada. Onların evine gittik. Buluştuk olur mu? Evine gittik, kaldık. Gülsümler de senelik izindeydi. Gülsümler de Trabzonlu. Orada bir görüşmüştük. Sonrasında geçen sene Yıl-, e, Sibeller bize gelmişlerdi. Ee, böyle Karadeniz turuna çıkmışlardı. Biz de hani burada Karadeniz'de olduğumuz için, Samsun'da olduğumuz için bizim yanımıza geldiler. Beraber gezdik, dolaştık Sinop falan. Sonrasında işte, e, Cansu hocamın da Ankara Üniversitesi'nde Veteriner Hekimler Kongresi'ne katılması gerekiyor. Hani, e, isteğe bağlı bir durum bu. Hani zorunluluk değil. Hani kendine bir şeyler katacağını düşündüğü için katılmak istedi. Sonrasında işte yurt ayarlayalım. Hani yurt ayarlaması gerekiyor. Nerede kalacak, nerede edecek? Öyle olunca ben de dedim arkadaşları arayayım. Nasıl olsa dört beş tane kapımız var. Kalacak. İlla ki dedim birinin evi yakındır. Hani Cansu'nun da gelip gitmesi rahat olur.
Diye düşündüm. Aradım. Ee, Yıldız'ı aradım önce. Yıldızların yakınmış. Şahin abi aradı. Ali'yi dedi gelsinler bizde kalsınlar sağ olsunlar. Sonra Sibel'le konuştum. Sibel dedi Yıldız şey e, Yeliz biz seni alırız. Terminalden alırız hani sonra Yıldız'a da gidersin falan. Öyle olunca işte ben şimdi bugün hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla konuştum. Hazırlık yapıyorum. E, dedim evdeki ütülerimi de yapayım, bitireyim, hazırlayayım. Eşim bunalmasın. Sonrasında yemek de yapmayı düşünüyorum. Gerçi eşim mutfağa giriyor, yemek yapıyor ama şeyi diyordum ben, laf karıştı. İşte Eskişehir'deki arkadaşlarım üç tanesi. Bir tanesi Bafra'dan arkadaşım Seçkincim. Diğeri Siirt'ten arkadaşım Özlemcim. Özlem Keçiören'de. Ee, Seçkin Çankaya'da, Gülsüm Çankaya'da, Sibel'le Yıldız Yeni Mahalle'de. Ya böyle e, hani gurbete yolunuz düştüyse, gurbet kuşu olduysanız çok güzel arkadaşlıklar kuruyorsunuz. Yani hani Allah hepsinden razı olsun. Siirt'in en büyük getirisi bana Özlem'dir mesela. Özlemcim de gelmişti. Ee, o Kastamonu'ya tayinci gitmişti biz Siirt'teyken işte. Kastamonu'ya gitmişti. Kastamonu'dayken onun bir tane arkadaşı Serpil var Yakakent'te. Ee, ona gelmişti. Oradayken görüşmüştük. Yani anlayacağınız bağlar, çok güzel bağlar kuruluyor. Ee, hele de Doğu görevinde. Özlem de benim Siirt'teyken karşı komşumdu. Aynı lojmanda oturduk karşılıklı. Ee, ondan sonracığıma öyle yani. Çok güzel arkadaşlıklarımız var. Hani biliyorsun nereye gitsen e, kapın olduğunu biliyorsun. O yüzden çok mutluyum. Hani doğudaki güzel arkadaşlıklarda niye oluyor? Ben mesela Bafra'ya geldiğim zaman bunu almıştım. Çünkü hani Eskişehir'deyken çok güzel arkadaşlıklarımız oluştu. Arkadaşlarımla hani bağ kurdum. Yani çocuklarımız, hepimizin çocuğu küçüktü. Hepimiz yeni evliydik, yeni gurbete çıkmıştık. Eşlerimiz arkadaştı. Ondan sonra e, çocuklarımız küçüktü arkadaşlar. Böyle hepimiz ayağımıza alırdık çocuğumuzu. Ütümün de altını görün şöyle, soracağım zaten size altını nasıl temizleyebilirim diye. Hepimizin çocuğu küçüktü, inanın. Ne yapıyorduk? Hiç bu zamanki gibi böyle gösteriş, şatafat, hani on çeşit sunum, beş çeşit sunum, hiç öyle bir şeyimiz yoktu. Herkes işini gücünü yapıyordu arkadaşlar. Ondan sonra diyorduk işte hani kimde toplanıyoruz, yarın kimdeyiz, bugün kimdeyiz. Bir leğen kısır yapıyorduk. Hani ev sahibi yapıyordu bunu.
Yanına e, hamur kızartıyorduk ya da bir tencere makarna yoğurtluyorduk. Sonra toplandığımız zaman herkes çocuğuna birer tabak yediriyordu, alıyordu ayağına, çocuğumuzu sallıyorduk. Bir güzel hepimiz ama düşünün yani beş altı kişi. Tabii Yıldız, Sibel, Zahide, Naide, Gülsüm, ben, altı kişi. Oturuyorduk. Çocuklarımızı böyle bir güzel sallıyorduk, uyutuyorduk, yatırıyorduk yatak odalarına, işte oturma odasına, yatak odasına, nereye yatıracaksak. Sonra alıyorduk çayımızı elimize. Dediğim gibi bir leğen kısır, makarna yoğurtlusu, kek. Hani Allah ne verdiyse hiç önemi yoktu inanın. Gerçekten hiç önemi yoktu. Hani ne yediğinin hala öyle benim için. Ne yediğim değil, kiminle yediğim çok önemli. Çünkü her şeyi alırsın yersin ama o güzel sohbeti, o güzel muhabbeti yakalamak çok daha önemli benim için. Ondan sonra işte otururduk, sohbet ederdik, birbirimize her şeyi söyleyebilirdik, eleştirebilirdik. Kimse kimseden hani böyle lafından alınmazdı, kırılmazdı, darılmazdı. Hani iyiliğine söylendiğini bilirdi. Şimdiki gibi böyle egolar falan yoktu yani. Şimdi herkes egolu. Herkes bana nasıl öyle söyler, bana nasıl öyle yapar. Hani kim ki, o kim falan. Yani çok e, insanlar artık çok egolu. Bence. <laughs> Bilmiyorum da bence yani tabii ki sınırını da bilmek lazım. Hani her laf, her lafı da hani arkadaşız, şuyuz buyuz diye söylemenin de bir manası yok tabii ama hani insanına göre davranırsın. Yani o zaman inanın hiç hiçbir sıkıntımız olmadı ve inanın inanın şu da var yani biz Sibel'le geçen sene geldi dedim ya, on sekiz yıl üzerine görüştük. Emin olun on sekiz yıl. Nerede bıraktıysak, nasıl bıraktıysak oradan devam ettik yani. Hani ne onda bir değişiklik var, ne bende hani o, onun söylemesi. Sadece çocuklarımız büyümüş. Sadece çocuklarımız yirmi yaşına gelmiş inanın. Nereden bıraktıysak oradan devam ettik. O yüzden çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım. Şimdi Ankara'ya da ilk kez gideceğim. Ne kadar çok konuştum. sekiz dakika oldu. Bir ütüyü de yapamadım. Bir gömleği bitiremedim sekiz dakikada. Konuştuğum için oldu ama. Yani inanın çok güzel. Çok güzel bir duygu. Nerede bıraktıysan, nasıl bıraktıysan oradan devam ed- edebilmek de çok güzel. Hani arkadaşının, eşinin, dostunun değişmediğini görmek de çok güzel. Allah'ım kadir kıymet bilenlerden eylesin. Hani hepimizi. Güzel arkadaşlar, güzel eşler, dostlar. Yani eşler derken güzel arkadaşlık, ahbaplık kurmayı nasip etsin Rabbim.
Öyle yani arkadaşlar. Hani Siirt'te de Eskişehir'deyken öyleydik. Dağıldık dört bir tarafa. Sonrasında orada da böyle şey var. Hep gurbetçisin. Hele de lojman olunca gurbetçisin, gurbet kuşusun. Kimsen yok, anan yok, baban yok, bacın yok, kardeşin yok. Yani oraya gelenin de kimsesi yok. Orada yaşayanın da kimsesi yok. O yüzden biz oradayken böyle lojmana yeni biri geldiği zaman hemen kapısını tıklatırdık. Komşum bak ben şurada oturuyorum, bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden gel söyle iste falan diye hemen girişirdik yani, söylerdik bir şeye ihtiyacı olduğunda. Hani çekinmesin, sıkılmasın, bunalmasın diye. Öyle yakın davranırdık yani, çünkü gurbette hani komşundan, arkadaşından başka kimsen yok. O yüzden Bafra'ya geldiğim zaman çok bunaldım ben. Çünkü Bafra'da herkesin kendi akrabası, eşi, dostu, annesi, babası, hani buranın yerlisi. Hani, e, gurbetçisi de olsa bir zaman sonra hani oluşturmuş arkadaşlığını, e, çevresini oluşturmuş. Öyle olunca ben Bafra'ya geldim, bir bunaldım, bir bunaldım arkadaşlar. İnanın Cansucuğum böyle camdan bakıp anne ben burayı hiç sevmedim, Siirt'e geri dönelim diyordu. İnanın. İkinci sınıfa gidiyordu. İkinci sınıfa başlamıştı. Ben burayı hiç sevmedim, geri gidelim anne, Siirt'e dönelim diyordu. Ben de Caner'e hamileydim ve çok, e, sorunlu bir hamilelik yaşıyordum. Hani çıkıp gezip dolaşamıyordum yani, az böyle on metre yirmi metre yürüsem kasıklarım belim ağrıyordu. Öncesinde benim düşüklerim var. Kasıklarım belim ağrıyordu. Sonrasında hemen geri dönüyordum eve. Sadece doktor kontrolüne gidiyordum. Yani zor günler geçirdik. Ama şükürler olsun. Artık hani Bafra'da da çevremizi oluşturduk. Hani on dört sene olduğu için. Tamam. Gömleğin birini de bitirdim çok şükür. <laughs> Ali Beyciğim ben yokken bunalmasın istiyorum hani. Ay ütüyle on bir dakikayı ütüyle geçirdik kızlar, sohbetle geçirdik. Hakkınızı helal edin vallahi, bilmiyorum ne derece izlediniz, izleyeceksiniz bilmiyorum ama. Ya ben iki seferdir <clears throat> pardon iki seferdir çamaşırların içine peçete karıştırıyorum. Vallahi mahvoldum. Yani nasıl halledeceğim, nasıl temizleyeceğim bilmiyorum da bir tane pantolonu çok kötü. Gerçekten şu, şu pantolonu, Ali'nin keten pantolonu. Üzeri o kadar böyle beyaz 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 ki. Vallahi bilmiyorum ne yapacağım. Ütüleyeceğim ama. Ütüleyeceğim bakalım. Böyle işte arkadaşlar. Ben şimdi bugün günlerden salı, siz yarın izleyeceksiniz. Siz izlerken ben Allah izin verirse Ankara'da olacağım. Tabii yükleyebilirsem. Evet. Videomu yükleyebilirsem. Gece on ikide otobüse bineceğiz. Allah izin verirse Samsun'dan kızımla beraber. Ali şimdi Caner'cimle beraber kalacak. Bakın peçeteler hep yapışmış.
Ali şimdi işte Caner'le beraber kalacak evde. Baba oğul vakit geçirecekler. Pazar gününe geri gelin. Pazar günü oradan bineceğiz. Pazartesi buradayız Allah izin verirse. Önümüz hafta da hep Caner'in sınav haftası. Aslında zamanlama biraz kötü oldu ama artık Ali Beyciğim çalıştırır, ne yapalım. Böyle yani arkadaşlar, ben şu ütümü yapayım. Ayrıca saçımı kestirdim dün. Bilmem fark ettiniz mi ama şu arkayı, enseyi toparlattım biraz. Şöyle. Yakışmış mı bacılar? Ben şimdi ütüme devam edeyim. Bir an önce bitireyim. Çünkü dışarıya çıkacağım. Caner'cim okulda nöbetçiymiş. Anne gel sana çay söyleyeyim dedi. Çay getireyim dedi. Çay taşıyacak böyle müdüre falan. O yüzden şu işlerimi bir halledeyim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım nasıl geleceğim karşınıza. Şu ütü bir bitsin. Hadi. Koştur koştur evden çıktım vallahi kızlar. Hiç evde bir şey çekemedim. Ütüyü yaptım, yerleştirdim. Şimdi oğlumun okuluna gidiyorum. Çok da güneş, güneşte çekemiyorum. Oğlumun okuluna gidiyorum. Bir bardak çayını içeceğim işte, nöbetçi dedim ya size. Okulda nöbetçi diye. Ay. Bir de bizim işler bir karıştı bir karıştı. Kimse yokmuş Allah'tan. <laughs> Bizim işler bir karıştı. Sağlık Bakanlığı koronavirüsten dolayı e, uluslararası, ulusal ve uluslararası bütün kongreleri iptal etmiş. Yani erteleme kararı almış. Hani sadece Sağlık Bakanlığı bünyesinde mi geçerli yoksa bütün hani Türkiye genelinde mi geçerli? Onu anlayamadık. Kongre hani biz şimdi gideriz iptal edildi denir. Ertelendi denir, Ankara'ya ineriz. Sonrasında e, arkadaşımın eniştesi Ankara'da. Veteriner Fakültesinden yürüyeyim bari. Veteriner Fakültesinde profesör. Onun telefonunu falan aldık işte, kızım görüşecek de bir netleşecek yani. Bakalım gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Yani şu an ben bavul mavul hiçbir şey yapmadım yani anlayacağınız. Şimdi oğlumun okuluna geldim. Bir bardak çayını içeyim, onun da gönlü olsun, çocuğum beklemiştir, yolumu gözlemiştir. Caner'cim karşıda beni görmüyor. İçeri. Çabuk. İçeri içeri. Caner ne yapıyorsun? Evet. Ne yapıyorsun annem? Ha?
Çay var mı çay Caner?
En son, en son.
Sen vermeyecek misin? Tamam. Ankara yolcusu kalmasın Ali Beyciğim. <laughs>
Ben kalabilirim.
Ankara yolcusu kalmasın. Ben gidiyorum. Akşam oldu vallahi.
Evet.
Ben hiç e, hazırlığımı falan çekemedim. Size gösteremedim. Kızımla beraber. Şimdi Caner'cim şuraya bir şey bakmaya gidiyor. O da var.
Heh, kozalak bakmayın.
<laughs> İşte böyle arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi şey bekliyoruz. Otobüsü bekliyoruz. Ali Beyciğim bizi bırakacak gidecek.
Otobüse bin istersen, bak polis otobüsü var.
Ali Beyciğim bizi bırakacak gidecek. Biz de kızımla beraber, evet kızımla beraber Ankara'ya ineceğiz.
Bıraktım yani, şu an bıraktım.
Sabah altı altı çeyrek gibi inecekmişiz. Bakalım. Ve çok soğuk, çok üşüyorum. Bir de Ankara otogarından çekelim. Biz geldik diye. <laughs> Evet Ali Beyciğim, beni özleyecek misin?
Ne demek hanımefendi, şimdiden özlemeye başladım yani.
<laughs> Allah.
Şimdiden yani nasıl yapacağım, nasıl özleyeceğim ben anlamıyorum ya.
Oo, ben ne yapacağım sensiz?
Ben şimdi nasıl döneceğim ben Bafra'ya ya? Buradan döneceğim değil mi?
Evet, geldiğin yoldan geri gideceksin kocacığım.
Tamam. Evet.
Vallahi yemek falan da yapmadım. Ali Beyciğim çünkü yemek yemek yapar.
Spontane yaparız biz.
Yemek yapar, oğlumuza da bakar, kendine de bakar. Öyle yani. Neyse biz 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 vedalaşalım.
O iş bende, siz kendinizi düşünün.
Oo, Sibel o kadar heyecanlı ki. İki günün yemeğini yapacağım diyor, mutfakta zaman geçirmeyelim diye diye.
Geliyor.
Öyle yani arkadaşlar.
İstade.
Merhabalar arkadaşlar, biz Sibel'cimle buluştuk, kavuştuk. Şu an Ankara'dayız. Çay sofrasındayız. Benim el işim.
Baş köşede her zaman olduğu gibi.
El işimi de yapıyorum tabii. Boş durmuyorum. Yani şimdi şurada çay sohbeti yaparken, eskilerden konuşurken nasıl ben şimdi boş durayım değil mi Sibel? <laughs> Sağ olsun Sibel'cim bizi sabahleyin aldı.
Mümkünatı yok.
E, altıya yirmi kala indik biz. Erken indik. altı altı çeyrek gibi ineceksiniz dediler ama e, altıya yirmi kala indik. Sibel'cim geldi işte Coşkun abiyle beraber sağ olsun. Ondan sonra geçen sene görüşmüştük on sekiz sene üzerine.
Açılışı yaptık.
Evet. Sonra arayı fazla uzatmadık. Geldik biz gene hemen.
İadeyi ziyaret yapalım dediniz.
<laughs> Evet geldik. İnanın şimdi plan yapıyoruz. Nereye gideceğiz? Kime gideceğiz? Yarın kimde görüşeceğiz? Nasıl yapacağız? Ben tamamen Sibel'e bıraktım organizasyon işini. Sibel ayarlıyor yani. Bütün arkadaşları bir araya toplamaya çalışıyor. Böyle çok güzel bir gün benim için. Ankara, Ankara bebesi oldum. Ankaralı arkadaşlarım. <laughs> Ankara bebesi oldum. Sibel'cim bay bay yap arkadaşlarıma.
<laughs> Hepiniz hoşça kalın. Takipte kalın.
<laughs> Ben artık Ankara'ya geldikçe biliyorum ki hani kapım var. Sibel'cim Allah razı olsun. Hiçbir zaman hani geriye çevirmez.
Senden de kuzum benim. Başımızın üstünde yerim var.
Sibel var, Özlem var, Seçkin var, Naide var Beypazarı'nda, Gülsüm var, Yıldız'cım var.
Gülsüm var.
Var da var yani. Yeter ki güzel insan biriktirmek nasip olsun insana. Biz şimdi çay sohbetimizi yapalım. Ee, yarın Kızılay'a gideceğim. İlk defa Ankara Kızılay'ı.
Hayır, bugün.
Bugün mü?
Bugün.
Ha, kolumu koyayım şöyle dur.
Sürpriz.
Kız.
Akşam yaparız bir kısa vlog yine.
Ha, zaten bunu ben ekleyeceğim. Birbirine ekleyeceğim bütün vloglarımı.
He, Kızılay'dan devam edelim o zaman. Bugün bugün geçeceğiz Kızılay'a akşam.
Ha.
Büşra dedik.
Gündüz gözüyle gezseydik ya.
Gündüz gözüyle yine gezdireceğim. Bir ayağımız orası.
Ha. Ben kendimi Sibel'e teslim ettim. Artık Sibel beni nereye götürürse. Bendeki rahatlığa bakın pijamalarımla. Çünkü geldim, yattım. Üstümü bile değiştirmedim yani. O yüzden anlayın ne kadar güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız olduğunu. Coşkun abi de işte. <laughs> Böyle yani arkadaşlar, biz şimdi devam edelim. İnşallah e, devamını getireceğim vlogların. Hepsini birden paylaşacağım.
Vardı yine.
Ankara'da otobüs durağında otobüs bekliyorum ve takipçimle buluşmaya gidiyorum arkadaşlar. Eğer görünmek isterse size göstereceğim.
Nasıl
Instagram'dan takipçim Safiyeciğimle buluşmaya gidiyorum. Bakalım. Görünmek isteyecek mi? İstemezse yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi gidiyoruz işte, otobüs bekliyoruz. Otobüsü kaçırdık az önce.
Saat kaçta dedi randevu?
Şimdi otobüs bekliyoruz işte, gideceğiz bakalım. Yeni mahalle burası arkadaşlar.
Abim geldi mi burada mı yarın mı?
Şu arkada görünen, şu arada görünen yer Amatem. Oradayım.
Abim bu.
Evet, ben Safiyeciğimle buluştum. Safiyeciğim bize çay ve sütlaç söyledi.
Merhabalar. Ankara'da buluştuk kız.
Ay vallahi hiç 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 hesapta yokken aslında. Değil mi?
Vallahi Allah nasip etti.
Instagram'dan takipçim ve YouTube'da da Instagram'da da beni gerçekten güzel sıkı takip ediyor. Allah razı olsun. Desteğini hiç esirgemez. Böyle buluştuk. Bakalım ee, nasıl geçecek daha günlerimiz. Aslında çok e, zamanımız kısıtlı şu an. Kızılay'a gideceğiz.
Evet.
Yarım saatte olsa görüşelim istedik.
Ama olsun. Olsun.
Gerçekten dünya
Bu bile yetti. Yani hiç aklıma gelmiyordu benim buluşacağım. Çok güzel oldu.
dünya çok küçük arkadaşlar. Kimseyle görüşemem, buluşamam demeyin.
Buna bir kere daha inandım.
Sibel'le biz yirmi yıldır, kaç yıldır arkadaşız? yirmi iki yıldır arkadaşız. Farklı farklı illere gitsek de yani insan bir şekilde yine bir araya geliyor. Bir şeyleri vesile kılıyor Rabbim.
Gönüllerimiz Allah hayırlısı.
Aynen öyle. Gönüller bir olsun yeter ki. İnanın çok çok mutluyum gerçekten.
Dünya küçük. Ankara, Türkiye daha küçük.
Çok mutluyum. Yani böyle bir heyecanla yaşadık
Son
Vallahi güzel oldu.
Safiye.
dakika kararı oldu.
<laughs> Bir tane de Aliş bulduk.
Sürpriz oldu.
Bakın Ali'miz de var.
Ali el salla.
Sen de Ali amcana bay bay.
<laughs>
El salla.
O da Ali'ymiş. Dedim ben Ali'leri çok severim. <laughs> Değil mi?
Alişler de seni çok seviyor.
Evet.
Seviyorlar yani.
Böyle devam ediyoruz. Biz şimdi sohbetimize devam edelim. Zamanımız çok kısıtlı. İnşallah
Hoşça kalın.
görüşürüz yine kızlar.
Biz çay içmeye devam edelim.
Çayımızı içelim, sohbetimizi yapalım. Görüşelim sonra. Bunun en sonuna mı bineceğiz? Allah'ım ben ömrü hayatımda binmemiştim buna.
Biz her gün biliyoruz.
Ha? Her gün mü?
Her gün biliyoruz.
Vallahi benim için büyük değişiklik oldu.
Ankara'nın trafiğini izlemek görsen bu hatta kalmıyor.
Niye açmıyorlar? Heh. Ha? Oturalım. Kızılay Karanfil Sokak'ta gezmeye başladık arkadaşlar. Yani Ankara her yer bina. <laughs> Ve çok kalabalık.
Hiç alışkın olmadığım bir durum.
Çok kalabalık. Herkes bir koşturmaca içinde gibi. İleri geri ileri geri. Gezelim bakalım. Daha sonraki düşüncelerimiz değişecek mi? Yani bize özel bir hazırlık da yaptılar şöyle. Böyle soslu bir şeyler getirdiler. Tadacağız bakalım. Kızılay A V M meşhurmuş. Sibel'cim öyle dedi. Burası Kızılay Meydanı mı?
Kızılay Meydanı.
Ankara Kızılay Meydanı.
Ankara'nın herkes her kesimden atladığı, her kesim insanların gelip gittiği bir aynen öyle.
Herkes buradan gelip geçiyor yani.
Aynen. En işlek caddelerimizden bir tanesi Ankara'nın.
Ankara'ya gelen herkes. Evet.
Saat hiç fark etmiyor. Gün içerisinde, ilerleyen geç saatlerde hep bu şekilde hareketli bir e, Kızılay'ımız var. Başka ne söyleyeyim? Bu kadar.
Kızılay. Ankara gecelerine aktık aktık. <laughs> Aktık.
Artık evin yolunu bulma zamanı.
Artık evin yolunu bulma zamanı. Saat kaç? Saat şu an on buçuk arkadaşlar. Çok eğlendik.
Yol yorgunu olmasaydı daha gezerdik.
Çok gerçekten uzun zamandır böyle eğlenmemiştim. Çok güzel eğlendik. Canlı müzikte böyle bağıra bağıra şarkı söylemek çok güzeldi gerçekten. Şimdi eve gidiyoruz artık. Bu videoyu da burada sonlandırayım ben. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar.